AKINSOFT OctoCloud işletme ayarları. Varsayılan değerlere ayarlar, işletme ayarları, diğer ayarlar sekmesinden ulaşabiliriz. İlgili alanda yer alan işlemlere ait çeşitli ayarları yapabilirsiniz. Örnek olarak ürün değerleri bölümünde kaydedeceğimiz stoğun önüne gelecek eki ürün kodu ön ek bölümünden ekleyebiliriz. Varsayılan birim seçimini kayıtlı olan birimler arasından seçebilirsiniz. Varsayılan KDV durumu, varsayılan satış ve alış KDV gibi oranları bu alandan belirtebilirsiniz. Miktar hassasiyeti alanından basamak hassasiyeti ayarlarınızı yapabilirsiniz. Kritik stok miktarı bölümü, bu alanda belirlenen stok miktarına eşit olan veya altında kalan ürünleri stok raporunda filtreleyebilmenizi sağlar. Stok uyarısı bölümünde yer alan seçeneği aktif ederek stokta olmayan ürünler için işlem esnasında uyarı mesajının görünmesini sağlayabilirsiniz. Tüm işlemler tamamlandıktan sonra ayarları güncelle diyerek kayıt işlemini sağlayabilirsiniz.